İki nolu özel saldırı yaparak kozmik şampiyonlara karşı dövüş kazan. Beceri şampiyonuyla L2 atacağız kozmiklere. Öteki yüzük nerede lan? Bunun arkasında mı diğer yüzükte? Yok, bunun arkasında başka yüzük yok. Öteki yüzüğü nereden bulacağım acaba? Sarı yüzük. Kırmızı yüzük. Abi ayıptır ya. Aleykümselam. Her yüzük için 200.000 tane görev var. Yapacağız, başka çaresi yok. Şimdi bir tane beceri şampiyonu ile son vuruşu 1, 2, kozmik şampiyonlara karşı dövüş kazan. Kozmik şampiyonlara karşı. Dur bakalım bir yerden şimdi şöyle kozmik şampiyon bulalım. Aleykümselam. Nereden bulalım şimdi bunu? <clears throat> Kozmik şampiyon. Aslında isyan bölümünün sonunda var biliyor musun? Orada bir tane beceriyle meceriyle girip L2 atabiliriz aslında. Dur öyle yapalım. Şuradaki Venom'u 5 kere L2 atarak dövelim arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım abi? Gidelim yükseklerimizi toplayalım. Gel bakalım Falcon'lar. Düello lan, o kadar düello kredim yok ki benim. Şimdi ben 15 tane dövüş yapmam lazım. Dur kozmikleri L2 ile <laughs> alalım bakalım ne olacak. Ghost al daha kısa sürer. Ah Erdem ah. Beceri hero'larıyla almamız lazım Erdem. Ya geri çektin değil mi? Hemen geri çektin ya. <laughs> Aslında daha küçük bir kozmik de bulabiliriz. Dur bakalım nerelere varacak olay. Tam bir müptezel işi ya. Bu bir. <clears throat> Birinci sahneye girsem adamlar L2 atamayabilirim. Çabuk ölebilirler. Erdem hoş geldin. Hadi bakalım.
<clears throat> Şöyle baktığımda ne var burada? Al sana yüksük. Bir tane yüksük aldık arkadaşlar. Aa ben niye böyle yaptım? Dur dur, benim bulduğum yer güzel. Sessiz. Aramızda kimseye söyleme. İşte yüzük görevleri böyle yapılır. Gençler yüzük görevlerini yapıyorum. Kim lan o var ya? Burak var ya, sen bu işi biliyorsun ha. Müsait bir zamanda hatırlat, şuraya bir yere fotoğrafını koyacağım. <laughs> Tamam, L1'de olana kadar vursun ya. Aa, Allah sen bu işi biliyorsun hacı. Gel bakalım. Gel bakalım. Dur burası güzel ya. Direkt beceri bulmuşum gençler ya. Hop. Trendi bende bitti gitti. Tamam güzel. Ben bu taktiği sevdim gençler. Ben şu anda direkt bu bölümlerin yüzüklerini yapayım çıkayım arkadaşlar. Yormayın beni. İhtiyar adamım ben. Eyvallah. <laughs> Hadi bakalım. Gençler okula. Aa gençler. 2500 Fahrenheit derecedeki kahvem geldi. Ben yine sabaha kadar buradayım ha. Pasa <laughs> buralardayız. Vur Thor. Hadi bileğine kuvvet kardeşim. Bir daha vur. Adamsın. Bu görevi de yaptım arkadaşlar. Hop. Trenli bende. Şimdi L2 görevi. <laughs> Ulan taktiğe bak ya. Yeni nesil çok çılgın ya. 5 kere L2 at diyor. 5 kere L2. Hadi bakalım burayı 5 kere daha oyna. Yani 10 enerji daha harcayacağım. Aleykümselam. Serkan'ım ne yapıyorsun? Serkan ne yaptın? Sen ne yaptın? Aa başlamış. Lan niye başlamış? Hadi Thor yapabilirsin. Vur kardeşim. Gençler yüzük görevleri en kolay böyle yapılıyor. Önce hüplet sonra gümlet. Aleyküm selam. Ne, bu bir kere mi yapılıyor bu görev? Yok canım. Aa bir kere mi? Aa bu çok çılgın. Şimdi gençler çıkıyorum. Yine yakın mesafeli bir teknoloji vardı. Yeşilcim vardı iki enerji kullanarak. Onu hatırlıyorum. Ve yüzüğü almaya gidiyorum. Hadi bakalım yüzük görevleri nasıl yapılır? İşte böyle yapılır.
Buradaydı sanıyorum teknoloji. Şuradan hemen bir beceri al. 6-3 Falcon. Canlı canlı bakacağız Muhammed. Birazdan bakacağız ona. Şimdi burada çift teknoloji birden var. Ne diyor teknolojide? Ağır saldırıyla dövüş kazan diyor. Tamam. Evvela kaç kere kazanır? 5 kere ağır saldırı yapacağız. Koçum benim. 3 kere 5 15. Matematik geliştiriyorum burada. Hadi bakalım. <laughs> Aleykümselam yok. İftarı burada yapmadım. İftarımı normal yaptım geldim. 10'a kadar bitirsem şu her şeyi de kafam rahat etse. Bu olmazsa 11 yaparım onu ya. Bir saat kaydıracağım olmazsa. Allah razı olsun. <laughs> Bu iki. Bu kanalda her şey var. Yok yok. Bolca büyük enerjim var arkadaşlar. Tabi tabi düello da yapabilirsiniz de ben düello kredilerini bunlara kullanmıyorum arkadaşlar. Düello kredileri bana lazım. Önemli düello kredileri. Ya böyle bir şey için harcamam. Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Fenayız, başı belayız. <laughs> Ödüllerin açıklandığını gördüm arkadaşlar. Gördüm. Burası bitsin. Hemen arkasına bir de ödüllere bakarım. Ben burada yüzük görevlerini böyle yapıyorum. Sizin hangi sınıfa ihtiyacınız varsa bakın, labirente giden birinci yolda da varmış mesela. Oradan da bakarsınız. Durma be hacı. Oğlum durma durma. İdiot top. Düp düp düp. Gençler bir görevi daha yaptık. Teknoya devam. Damara selam. Şimdi ne varmış? 2 kere L1 atacağız. Hadi bakalım. Yeniden başlasın. Burada kalmasın. Gürkan ya benim hesaba bakın. Yok şu anda bakamam. Şu anda bakamam.
Şimdi bolca dayak yiyoruz ki L1'imiz dolsun. Vursana oğlum, niye vurmuyor? Aa, tipe bak. Bloğuna vura vura alırım seni. Aleykümselam. Şimdi burada bir tane daha L1 atalım. Hadi bakalım. L2 atma görevinde de L2'miz dolana kadar dayak yiyeceğiz. L2 içinde yeşilcine mi gitsek acaba? Güzel. Bu görevle tamam. Neyse Allah'tan böyle kolaylıklar var ya. Yoksa bu görevler çekilir mi ya? Acılar. Ve son görevimiz arkadaşlar. Teknoloji için bir tane L2. Yeniden başlat. Ver L2'yi. Sonra bir tane de bilim bulacağız. Bir de bilim yardıracağız. Hadi ahtapot. Hadi babacık. Yapabilirsin. Ve gençler tekno yüzüğünü aldık. Vallahi billahi bu görevler ızdırap ya. <laughs> Arkadaşlar tekno tamam. Şimdi bir de gidip bilim bulacağız kendimize. İlim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Hadi bakalım buradan çıkalım. Şimdi hala arıyorum.
Gençler bilim kovalıyor.
Araştırmacı gazeteci. Magi Mugi. Ulan başlangıca bilim koymamışlar ya. Tek tek bakıyorum. Ve ah be, Allah'tan kopyaymış. Kopya değilmiş Luke Jake var ya. Kopyasız Luke Jake oldum. Ağır saldırıyla yapıştır gelsin. Bugün bilim günü. Aa bak güzel. Güzel. Bakarız şimdi ona. Bir bir şeyle başlıyor. Mistik'le başlıyor. Doktor Strange'la başlıyor. Baktıydım.
Dım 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 dım. Pardon, yanlış yer. Çık. Yeniden başlasın, burada kalmasın. Neyse, buldum bir yer ya. İşte en kolay nerede varsa siz bulursunuz. Sizden kaçmaz gençler. Oraya yapıştırın gelsin. Kanama zehir kapalıysa Sunspot'a bas. Abi ne kadar çok duruyor ya. Zaten sipere de gelmiyor bak. Aa yakaladım. Aa ne ayıp şeyler. Çok anlayışsızsınız arkadaşlar. Gerçekten çok anlayışsızsınız. Teşekkür ediyorum bu konuda. Bu video da kanalda kalacak. İki tane L1. Namazı kıldım tabii. Ben yayını öyle açtım. Hadi bakalım gelsin L1'ler. Kellemiş tez burada. Yok, kelleler lazım. Hop. Şimdi bir tane daha L1 atacağız. Sonra bir tane de L2 atacağız. İnşallah. Sonra yüzük tamam. Öteki bölüme geçeceğiz. Aleykümselam. Musa hoş gelmişsin. Ve bu da tamam. Şimdi bir tane de L2. Sonra maceraya go go. <laughs> Şimdi şu kablonun normalde şuradan gelmesi lazım. Oğlum dönmeyin lan. Dur, bu L2 dolana kadar. O benim L2'mi doldurana kadar ben de şuradan kabloyu dolanmış. Kabloyu isteseniz böyle dolayamazsınız var ya. Kablo öyle güzel dolanıyor ki. Dolanı dolanı dolaşıyorum. Gibi meyhaneleri. Burayı yüzledikten sonra arkadaşlar şeye de bakarız. Aleykümselam Ümit, hoş gelmişsin. 7-2'nin ödüllerine de bakarız. Bakarız. Ona da bakarız. Tamam. Yüzükleri aldım arkadaşlar. Gidiyorum.